Kayış Edition.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Ben Mutlu Mirocu. Evet sevgili dostlar, size şöyle kümesin girişinden efsane bir video açmak istedim. Neredeyiz? Tabii ki evimin terasındayız arkadaşlar. Şöyle Reyna'ya seslenelim. Kız nereye gittin? Reyna! Ha, bak annemin önüne gitmiş. Orada. Evet arkadaşlar, evin terasındayız. Şimdi bugün ne yapacağız? Şöyle bugün kümesin son durumuna bakacağız. Sizler için bomba bak. Bomba diyorum gerçekten. Bomba. İki takım kuş ayırdım. Yani bunları alan gerçekten, yani benim kümesim neyse onun kümesi de artık o şekil olacak. Daha da kapatıyoruz yani artık bundan sonra da daha da yok. Arkadaşlar. Şöyle ortada 5 adet kuş var arkadaşlar. Geçen kaç tane kuş var? 8-9 tane mi ne kuş çıkartmıştım ya. Onlar gitti. Cuma gün gönderiyorum. Otogara ben söyledim alın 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 diye. Dinlemediniz. Burayı, bu kafileyi, içinde yağlı erkek mağlı erkek de vardı. Bu kafileyi gönderiyoruz. Şimdi cuma günü otogara gidiyoruz. Otogara gitmeden dedim ki son bir iki takım daha çıkartayım. Onları da birlikte göndereyim. Şöyle kümese yeni bir eşhane yaptım arkadaşlar. Bu üretimhane değil de eşhane olarak kullanılacak. Şimdi şunlar üretimhane. Bunlar 1 metreye 50 santim. Baya baya kuşların rahat edebileceği bir şekilde. Şimdi şöyle bir kümese bir bakalım. Son durum neymiş? Yumurtalar daha çıkmamış arkadaşlar. Burada 2017 Menteşe şampiyonu dişi. Bunu Murat abiden kupayla birlikte almıştık. İçeride Vanta Bilek erkek. Yani bir takım yağlı üst tarafta kendimize bıraktık. Şimdi aşağıda ne var? Aşağıda Altuni'lerin var ya, Miroların altından düşen Altuni'lerin anne babası var arkadaşlar aşağıda. Altlarında şu an bir tane şekeri yumurta var. Bunların yumurtalarını bizden büyük kuş olan takipçimize hediye göndermiştik. Bunları hediye gönderince şekerler yumurtladı. Şekerler bunların altına sürmüştük. İki tane yumurta çıkmıştı. Biri şu an bunların altında.
Biri de şuradaki çifte kumruların altında, ikisi birden bir folluğa yatmış. Gökhan abinin sürmelisiyle şekeri. Bunlar bir tane ilk gün yavru yumurtalarını atmışlardı. Yumurta boş tutmadı. Ben de bir yavruyu aldım. Bunların altına sürdüm. Biraz baksınlar, ilk yavru tecrübesini edinsinler diye. Bu şeker yavrular benim için çok kıymetli arkadaşlar. Şimdi bunlardan baya baya bekleyen var. Bu ilk çıkan takımı kendime ayırıyorum. Tamam mı? İlk çıkan takım kendime ayırıyorum. Damızlığa duracak. Kenarda. Ne olur ne olmaz diye. Altlarında bir takım daha yumurta var. Onlar çıksın, onları hop Gökhan abiye gönderiyoruz. Ondan sonra da çıkanları da artık bu iki tane yurt dışından bekleyen vardı. Onlara sahiplendireceğiz. Onlar bayağı bekleyecek. Biraz bekleyecekler. 4-5 aydır bekliyorlar. Biraz daha bekleyecekler. Çünkü bir takım kendime ayırmam lazım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi en aşağıda ne var? En aşağıda bir tane yağlı dişi mat erkek var. Kendime bıraktığım takım. Jumbo Şahin'in 3 oğlu var. Tamam mı elimde? 3 oğlu var. Bir oğlu burada duruyor. Tamam. Elde. Yanına da bir tane yağlı dişi attım. Güzel bir takım yaptım. Bu takım bende duracak. Jumbo Şahin'in bir oğlu sürekli bizde kalacak. Şimdi orada yavru yumurta yok. Şimdi burada ne var? Maradona'nın kızı Hummi eşli var. Bak geçenki çıkarttığım kuşların arasında da Hummi vardı bir sürü. Millet Hummi'yi hiç anlayamadı. Şu da Mahsen'in oğlu. Hummi'm yağlı fitilli. Hummi yağlı, altından iki tane yavru çıkmış. Şekeri erkeğim. Gökhan abinin dişisi. İkisini eşledim. Altlarından işte çıkan yavru orada, bir takım da kendi altlarında yumurta var. O çıkanlar Gökhan abiye gidecek. Dediğim gibi bunlar yatıyor. Şimdi Cano'yla eşi folluk yukarıdaydı. Şunun içindeydi. Cano çok yaşlı olduğu için az yumurta felci olmuş. Yani yukarıya atlayamadı arkadaşlar. Yumurta soğumasın diye bu aşağıya aynı folluktan bir tane daha çaktım. Aşağıya yatıyorlar. Operasyon başarılı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurada gene şuradaki yağlının kardeşi. Ben bak bir yağlı bende, bir yağlı burada. Şu dişi yağlı buradaki. Bendeki bir yağlının kardeşi var. Aşağıda da gene bir yağlı Hummi. Bir tane yağlı Miro var. O da şuradaki erkeğin oğlu. Altunilerin şu ikisi kardeşi zaten. Şurada. Şimdi şekerimiz tabii dışarı deliriyor, çıkmaya çalışıyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
İki takım Jumbo Şahin'in yavrusundan, yani iki erkek Jumbo Şahin yavrusu, birer tane de vanta bileklerden çıkan kuşlardan koyacağım. Şimdi şu bir kırmızı boncuk bir erkek, tamam mı? Bunları dışarıda göstereceğim size. Sınıf şeylerini falan göreceksiniz. Paçalar maçalar kırık. Hafif de yağmur çiseliyor. Evet. Şimdi o erkek bir. Şimdi arkadaşlar şurası bir takım, tamam mı? Dişi yağlı. Erkek mat. Şurası bir takım. Böyle üst sınıf. Erkeğin kına mına filan harika. İşte yağlıların biraz kına acı oluyor. Dişi yağlı olduğu için. Paça bel tertemiz. Erkeğin de aynı şekil. Muazzam bir. Şura bir. Arkadaşlar ikinci takımı da attım. Şöyle. Telefonun şeyi doldu. Hafızası doldu. Şimdi şu da ikinci takım, tamam mı arkadaşlar? Şu erkek gördüğünüz gibi, yani kuşu hani kuşçu kuşu anlatır ya, anlatmama gerek yok arkadaşlar. Kuşlar zaten kendini gösteriyor. Şimdi şu iki vanta bileğin altından, o yukarıdaki yağlılar var ya, iki vantanın altından çıkan mat arkadaşlar. Bu kuşu yağlıya vurun, altı yağlı çalışır. İki şeyin altından, yağlının altından böyle geldi. Şimdi bura kümesin en üst sınıf iki takım kuşu diyelim arkadaşlar. Mat kategorisinde. İçinde bir tane en sağda yağlı var. Yani araya bir tane yağlı katıyorum. 3 tane mat. Şimdi arkadaşlar kuşlar orijinal. Hiçbir şekilde kırılmamış. Tepeli bilmem ne çalışması değil. Düz orijinaller. Bunlar benim ilk Miro'ya, yani Murat abiden ilk aldığım, YBR gönderdiğim Miro'ların yavrularının yavruları, torunları diyeyim. Bunlar Jumbo Şahin soyları. Şu vanta, şu da yağlı. Şimdi bu iki yağlının altından gelme bir mat. Şu da arkadaki de yağlı. Şimdi bu ikisi de Jumbo Şahin yavrusu. Yani burada iki takım üst sınıf. Yani adamı kuşçu edecek kuş var arkadaşlar burada. Kuşların paçalar, beller, meller harika. Şimdi şurada iki tane dişi var, tamam mı? Şu dişilerin birini yanlarına hediye verelim. Şunu verelim.
Evet arkadaşlar, dişiyi yakaladım. Hediye vereceğim dişiyi de. Şöyle söyleyeyim. Yani bu dişiyi niye attım biliyorsunuz mu? Şimdi bu dişi iyi bir dişi. Ayak mayak, paça fizik, yani erkek bozan bir dişi. Jumbo Şahin'in de eski eşi. Bu kuşa kasa fizik katmak isteyen için, yani bu hala fizik format çalışanlar var. Yani bu araya saçma salak bir kuş girmeyin diye böyle iri bir dişi. Bir de yani erkeklerin de tonajını dişinin yanında göstereyim diye böyle attım arkadaşlar. Kuşların hepsi bir gidecek arkadaşlar. Tamam mı? Alan kuş sahibiyim diyecek yani. Şimdi ben bunları vereceğim. Bunların hepsi dişiyle birlikte şura 2,5. Size şöyle söyleyeyim. Şimdi 2,5 diyorum. Bunları kart ödemem geldiği için bu rakamları alıyorsunuz arkadaşlar. Araba aldım biliyorsunuz 300. Motoru aldık. Yani çok fena bir yüklü ödeme var. Yani dediğim gibi bunlar yani kendi damızlıklarım. Şu bak vantaların altından gelen anaç ya da şu dişi fark etmez. Yani 2,5 sadece şunların ayrı ayrı tek fiyatları arkadaşlar. Siz yanında Jumbo Şahin'in öz yavrularını da alıyorsunuz. Ondan sonra çay koyup izliyorsunuz. Bu 5'i 2,5. Şimdi biz ne yapacağız? Bunları verdik. Şimdi bir Jumbo Şahin erkek yavru da bizde var, tamam mı? Şu aşağıda aynı erkek. Kötüsünü kendime koydum. İyisi dışarıda. Onlar gidecek. Erkek transfer ettim. Şeyden bizim Kokoreççi Sinan'da benim erkeklerden vardı. Oradan gideceğim, bir tane erkek getireceğim. Ya da Gökhan abinin erkeklerden şu yağlı dişi uçmuyor. Hayvanın belini incitmiş. Ona bir erkek getireceğim. Şu resası gitti. Zafer abiye gitti. Şu dişiyle şu erkeği de ikisini bir. Şunları da arsaya götüreceğim. Şuna bir tane erkek alacağız. Dişi. Bunun dişisi vardı. Bunun dişisini de Zafer abiye hediye öyle gönderdim. Buna benekli, kırçıllı, sarı kafa bir dişi alacağım. Şu Miro'yu da uçuracağız. Şunu. Aynalı'nın beli hasarlandığı için o artık uçmayacak. Onun yerine matlardan kaldıracağım. Matlardan uçuracağız. Dediğim gibi resasi gidiyor. Dışarıdaki 5 kuşu da 2,5'a vereceğim. Abi bize de bu kadar kuş yeter. Yani kendime mesela bir yağlı bir mat ayırıyorum ya. Dışarıya da işte bir yağlı bir mat. Bir de oradaki matın biri de yani şu iki yağlının altından düşme arkadaşlar. İki yağlının altından gelme bir mat. Çift halka vardır zaten onda. Yeşil vanta bile isim geliyor.
Mavi de Jumbo Şahin'in şeyine taktım. Böyle çift halka taktım hani ikisi bir şey gibi olsun diye. Şu erkeğin bir kardeşi içeride işte o şeyle. Yani burayı alan harbiden. Şuna bak abi. Götüne kadar kına. Çift boncuk. Şurayı 2,5'a alsın devam etsin abi. Bu kuşları gerçekten bulamazsınız. Yılların emeği yatıyor. Şurada benim altunim var bir takım. Şurada. Bir takım orada altuni var. Şu aynalı dişiye bir erkek vuracağız. Düzelince, tamam mı? Aynalı dişiye bir erkek vuruyoruz ya da platine bir erkek vuracağız. Yani iki takım da oraya atacağız. 12 takım, 11, 3, 6, 9, 10, 11 takımla yolumuza devam edeceğiz. Yani seneye kadar artık şey yok. 30 takım, 40 takım üreteceğim seneye kadar. Sonra tekrar gene böyle satış yapacağız. Bunlar kendime ayırdım. Kendime ayırdıklarımın aynısından size de ayırdım. İki takım bir dahilinde gidecek. Bu videoyu bu akşam yayınlarım. Bugün çarşamba. Şu kuşları gönderirken şunları da aradan göndereyim gitsin. Portatifleri ne yapacağım? Şöyle söyleyeyim size. Portatifleri bir de neden boşalttığımdan bahsedeyim. Portatif kümesleri. Arkadaşlar şu soldaki ikisini birleştiriyorum. Tamam mı? Portatifin ikisini birleştiriyorum. Arayı açacağım yani. İkisi birbirine birleşik olacak. Şunun o dışını sökeceğim. Şuralarını sökeceğim. Şimdi buradan yavrular çıkıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar. Geçen sene onu yavru kümesi olarak kullanmıştım. Şimdi yavrular büyüdükçe portatife atacağım. Büyüdükçe portatife, büyüdükçe portatife atacağız. Orası yavru kümesi olacak inşallah. Videomuz bu kadar da. Instagram Mutlu Mirocu Kuşçu. Yani kaçacak kuşlar değil arkadaşlar. Bu araba mahvetti beni, bitirdi. Allah tabi herkese nasip etsin. Arabayı aldık. Benzin fiyatları uçtu. Binemiyoruz, ayrı konu. Sportage. Sağ model bir de çok yapıyor. Motorun üstünü kapatalım. Yeni bir videoda görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.